Kadın işten eve erken gelir ve kocasını başka bir kadınla yatakta yakalar. Çığlığı basar. Pis herif, bana bunu nasıl yaparsın? Çocuklarının annesine bunu nasıl yaparsın? Boşanıyoruz. Adam hemen panik içinde savunmaya geçer. Hayatım, lütfen izin ver açıklayayım. Kadın kollarını bağlar ve öfkeyle, konuş. Ama bunlar söyleyeceğin son sözler olacak. Adam derin bir nefes alır ve anlatmaya başlar. Bak tatlım, otobüsten indiğimde bu kadını gördüm. Zavallı perişandı, açtı, üşümüştü, yardıma muhtaçtı. Onu nasıl görmezden gelebilirdim? Eve getirdim. Geçen gece çok yağlı diye yemediğim pizzayı verdim. Bir çırpıda yedi. Kir içindeydi. Duşa girmesini söyledim. Banyodayken kıyafetlerinin yırtık ve pis olduğunu fark ettim. Bu yüzden yıl dönümümüzde aldığım ama siyah diye beğenmediğin o iç çamaşırını verdim. Sonra annen aldığı için asla giymediğin kot pantolonu verdim. Paketini bile açmadığın, ucuz mağaza diye küçümsediğin gömleği de ona verdim. Hayatım, bir görseydin nasıl mutlu oldu. Işıl ışıldı. Adam devam eder. Sonra onu kapıya kadar geçirdim. Gözleri doldu, bana döndü ve şöyle dedi. Eşinin kullanmadığı başka bir şey var mı? Ve işte tatlım, bu yüzden buradayız.